Bismillahirrahmanirrahim.
Yine o tarihi fırındayız.
Allah rast getire.
O meşhur somun ekmeğini ustam atıyor. Eyvallah kardeş.
Kağıtla beraber topluyor.
Allah'ın kurbanı ustam sana. Senin o güler yüzün yeter ha.
Eyvallah.
Bu da çiçek ekmeklerimiz.
He. He.
Bunun üzerine süreceksin tereyağını.
He.
Ay maşallah. Neredeyiz? Kültür Pide Fırını'ndayız. Tarihi bir fırın. kırk beş yıllık bir fırın.
kırk
Taş fırın.
elliye yakın.
elliye yakın.
yetmiş altı. Hoş geldin abi.
Nasıl usta, iyi misin?
Sağ olasın. Allah razı olsun. Ben ne var?
Vallahi sağ ol, fırın getirdim canım.
Sağ olasın. Allah razı olsun.